Merhaba arkadaşlar ben Berkay Kılıç Gençler abonemiz çok hızlı artıyordu. Sonunda yavaşladı Dedim acaba niye? Sonra dedim ki ulan, video koymuyorsun Berkay. Sonra dedi, niye? dedim niye? Dedi kayfa koymuyorsun. Dedim öyle kayfa olmaz koymak lazım. Bugün yeni videoda karşınızdayım. Bugün yapacağım şey gene insanların yanında çapırdatarak bu sefer şey çeşide git Güzel olacaktır. Umarım ki yani çok büyük ihtimal güzel olacak video. Sizleri çok seviyorum gençler. Abone olmayı, destek olmayı, videoyu paylaşmayı alttan yorumlara ne tür video iseniz yazmayı unutmayın. Şuradan bir yerden çıkan Instagram'a abone olun. Youtube'a da abone olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Videoda karşınızda olacağım. Arkanızda yaslanın videoyu izleyin. <laughs> Selamun aleyküm. Çok sağ ol, kardeşim? Sağ olasın. İster misin? Yok kardeş sağ ol. Niye? Yok istemiyorum da kardeş. Ama derse gelmeyeceğim ben. Bayır diyen ben. Şu an var ama görüşürüz. Şunu tutar mısın? Tutarım. Sağ ol. Oğ, oh, çok güzel ya. Açıkmış. Güzelcik o yaşlıdı. Ha. Ne diyorsun kardeşim? Hep e, gülmeliyirsən də ona görə. Demə. İstəmirəm canım. Yox. Dedim de mənə tu. Çöp o. Çöp çıxat da. Sənə sən oğlum. Açıldı. Çox soğuk. Çok kötü. Tamam, tavuk sokdu. Açım o yüzden aldım. Bir gözəl idi. Param da. buna yetdi. Allah'a yaxşı, nəcə. İkimiz de aynı oturmuşuz. Ne güzel, ne güzel. İstemsin. Dedim de yok istemem de. He. Çok gülen bir insansın galiba. Gülen değilim hem. Böyle gülmeyi lazım diye ama hesapleşen de gülürem de. He. Gelmişsen yanımda olmuşsa mırt, mırt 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 Onu tut onu o rahat. Mezen her sene. Tamam. Mezen her sene. Özür dilerim. Haa. Bakıştan işte Allah'a kızlar. Estağfurullah. Karalsan. Ben. Ha. Türk'üm. Erzurumlu. Türk, Ay Allah. Allah sen neredesin? Ben başlıyorum. Söz var işte bir tane. Ne söz? Karınlı oy. Ay. Karınlı so musun? Ay ya. Adamsın sen. Sağ ol kardeş sağ ol. Sen ha. Bu ne demek? Yani zarafat ediyorsun ha sen. Şaka. Ha şaka. Yo. Ben sana tanımıyorum ki sen şaka ne yapayım? Yok gelip oturursan burada simsikanı al anam çırt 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 diyeyim Onu oraya at bunu nereye atabilirim? Ah, da parçtı daha. Arası, da türeğin arası iratta Niye burayı temizliyoruz ondan bak işe ayıp olmuş Yo iş. ben sana bura demiyorum ki at ben sana diyorum bu bak Çırt bir kovadır ne bilir ne diyorsun sana Bu arada yediler bak git daha orada. da Oy çok güzel ya bir tane tıklasana Abi öğret bana nasıl tıklanır bu? Öğretim de sana aç ağzını Ağzını A ile Sal ağzına tıklasana Nasıl çıktı Böyle mi? Ne? Ne? Komik mi? <laughs> Allah sen komiksin Allah. Niye? Allah mesela ne sen benimle bu dakika Zarafı <laughs> <laughs> telemirem, şaka telemirem ben. Sen sen benim mutlak bu dayağı. Bak. şaka telemirem ben. Sen sen benim mutlak bu dayağı. Bak. Bak böyle ince. He Bak böyle ince. Bak böyle ince. Daha da gelmiş dil vur ona yendiler. Belele. Ölüm. Ha, xoş deyirsən deyəsən. Yatmaq lazımdır. Sən boşun çıxır də elə bilirsən. Deyil də, biraz də elə. Ola, eləmə də elə. Əsərlərimi toxunur. Dil vurdu necə yiyir? Kim vurdu la dilə? Gülsünə dil vurunca daha gözəl olur. Ola mən sənə deyirəm. Deyil də, bəki dadı gözəl olar sənin üçün. Yüzdür yormalı, qardaşım. Atam mı təşir səni məndə? Atır qardaşın da getmir də. Ona sözsün. Ona söz. Sen şekilçilere bölüm sen atıyor. Dur. S burada. Bak ya da yer var. Ya otur başka yerde. Daha mecbur sen yanında oturacaksın. Niye böyle Çin dediğini çıkardın biliyor musun? Nece? Niye böyle ya? Yo bilmiyorum o sen mi edin ben, niye? ben sen oturumuzdan yandı tırt atın. Sen ki niye diyeyim da niyesini? Ha niye? Kayfa. Diyor sen kayfa. Kayfa. O da diyor sen. Özür dilerim. Elbette özür dilerim ben sen geldiğimde sana aradan kayfa kayfa sen <laughs> Neden istersen sen? Allah səninlə danışdım. Hey, xiyar, başı qaldı? Simçik çıxıram. Az simçik çıxıram. Saxlana, saxlama onu. Qoy bura. Nə kayfala. Ə, uşaqlar gəlməyə, e, səninlə sözüm. Meştağdan qaçmısan, xiyar sən? Ora <laughs> gələsən. Dəlifxanadan qaçmısan sən? Hə. 6.50 nə dedim mən? Tut, tut. Bədə, bədə, bədə. Ə, yapmayacam bir az üzr lərim. Amma eliyə də bilməzsən də. Sənə vurub salaram təpiqlatlı xiyar hə, sən sən. diğer değilim de elimde, elimde de şey var. Onu alayım. Bak görüyor musun? Böyle değil. Şey diyeceğim. Dur, dur, dur bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Sinirlenme kardeşim. Otur. Vallahi adam gibi yiyeceğim. Sen adam olsaydı sen hareketlerini düz alar. Sen adamsızlığına hareket ediyorsan, Sen adam da ölse ne Kolum acıyor. Bak koluma bak nasıl kızardı. Bak elini çek görüyor musun? Allah kolba da vurum sana da vururum. Dur dur çekil Çünkü burayı millet temizliyor. Yazık günah sonra. Zaman çıkar. Düz <laughs> hareketlerle ne burada? Zaman çıkar burada. Neye çıkarsın? Bizde bir şey diyeceğim. Allah vurum sana da senin Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.

Tamam söndür söndür söndür. Söndür onu. Vallahi kardeş doğru diyorsun benim de işim bu. Valla işin olabilir ya. Ben hiç her şeyleri Daha iyi bir de. Eleme. Ekme parası. Valla içmeyi e parası da ele ye ama normal ele de. Yani bu duru eleme de kayfa kayfa. Eleme o tür sözler. Sen çok işte. mu sinirlisin? Valla ben sinirli öyle ama Üniversite Üniversitede okuyur sen sen. Hı. hı. Ha, başa düşersen bir Kesilme varyantı diyeyim derse girmem. Tamam tamam. Şey. Doğru diyorsun. Ha, hiçbir Sıkıntı şey. yok değil mi? Hatta? Ha, hiçbir şey yok. koyacağım videoyu. Ha, koy kardeşim hiçbir şey. Gençler bugünkü Arkadaş çok böyle agresif çıktı. Ama öğrendim niyesini. Derslere göreymiş. Ya bu düştü bedel yani. Ne olacak? <laughs> <laughs> He, ne olur? Şu? Sıkıntı var mı daha? Yok kardeşim hiçbir bir şey yok. Ya sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ha yok. Adamsın sen. Evet, ben adamsın da sıktın. Ha çıktı kardeş. Az çıtamıyordun, hayırdır? Aynı yani değil hem sen bir daha söz değil. De. <laughs> bir sen boğazvanı yapıştım sana. ha. Kayfa. <laughs> Beni kendi silahımla vurdu. Adamsın sen. Adın ne oldu? Eyüp. Ne? Eyüp. Eyüp. Ben bir şey yapacağım. Gel de gayet ha. O ne istiyorsun ha? Eyüp. Ha. Tıkıyorum seni Allah'a emanet hadi. Ya Çok sağ ol. Ya kardeşim sen de Allah'a emanet ol. Sağ olun. Hadi geçelim başka yerlere hadi. Selamun Aleyküm. Selamun. Kolay gelsin. Ne okusun kardeş? Kitap okuyorum. Çiğ der misin? Ne yapayım? Biraz sakin o da Tamam özür dilerim. Kadar taşır. Ney? Ne? Biraz olalım, Yanlış ya. Yanlış ya. Sayaktan yanlış yani sonuç. Ha. Sizde şey var mı? Kitap okuduğun zaman mesela arasına bir şey koyuyorsun ki o sayfada kal diye. Hı. Bak kayıp, oraya atıyorsun böyle arasında kalıyor. Tamam. Hemen ben de sen kişi. Yok. Bakın sen de buraya gel misin? Mezzan emmeye. Çekirdek çıtama ya. Ne çıtama bu? Çekirdek. Çıtar mısın? Yok çok zor. Tertemiz. Kardeş ben gelmişim kitap okumak Bak, ben Burak bir parkta sakinliğiyle gel burada şimdi çıkart çıktım ona. Şey Sen de, de burayı şey de gelsen burada hemen üstüme atarsan üstümüz kalmış gibi Ben de burada kitap okudum Rahatsız mı oldun? Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Elbette rahatsız oldum Çık rahat git edin. oğlum. Ben git Sen git çıkıyorsun. Ben gitmiyorum. Düşünürken gelmesini görürüz Belki Belki, evet ne Ben böyle tutuyorum Sen benden benzer saç yiyorsun He Daha Sakat yapma, bana niye sinirleniyorsun ki? Səmənə şaka deyirsən? Hə. Durca gənmə burda. Dur. dur. Tam bir dəfə demə. Yoxam mən bir dəfə vaciləm. Mən xəstəyəm. Nə sə? Rəqib mən xəstəyəm. Dur, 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 qardaş. Bir şans ver bana. Bir nə qədər. Axı şansı ki, sən bayaqdan burda üstümə tutulursan, sənin içmişqaları var. Son bir şans. Şey, nə son, son şans? Niyə atdın? Bayaqdan sən 3 dəfə demişəm ki, çırtdama. Niyə atdığını bilirsən? Bilmirəm. Biliyorsun niyə? Yox, bilmirəm. Biliyorsun niyə? Niyə? Kayfa. Dur, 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 dur. Getmədim. Mən Neymar adın sən. Sən məni burada məzanırsan, sən kişi. Bir dəqiqə oturyım bax. Nəpisən, koku bura gəl, bura gəl, açdın. Dur, dura kişi, dur. Sən nə söhbət edirsən? Bura gəl. Bura bax. Sənə 3 dəfə xahiş edəm ay kişi. Çırtdamayın, mən kitab oxuyuram. Uzurdur. Dərsdən çıxmışam, gəlin ki kitab oxuyum. Başa düşürsən? Şölə istəsən bax, bax bir dəqiqə var. Yim bilir. Görürəm. Uy, görürəm. Ama burada yok. Git karakla çık. Sağ sol şart. Sol Yok yok oturacağım. Bak şurada. Orada çok insan var. Ben utanıyorum insan içinde. Seni sevdim iyi kardeşim. Kitabını oku ben ciddiyim burada. Olur mu? Sağ ol. Rüzgar attı. Mezar zaman ne kişi? Ha? Gı -gı Sen bana ne kişi? Ha? Ne ha? Ne ha? Ne ha? Bu kim çantam? Ne kişi Sen değil ne kişi? Geç cehane ol burada. Cehane ol burada. Geç, geç, geç. Yok yok son şey. Son bir şey. Bak son bir şey. Yok yok ben lazım Son bir şey. Gidiyorum. Geç de geç. Şaka baka ciddi ciddi sana bir şey diyeceğim. Ben bunları biliyor musun niye yapmadım diye? Ha? Niye? Kaypa. ртурвообще тур на камера кандайа тур на камеру на а мун баяктан а <laughs> <laughs> Ne bileyim ben daha yaşablaştım da ben... Bir şarkı var, böğürme vurdular, böğrüm ağrıyor. Çok lazım mı Yok yok. <laughs> sinirlendin mi? Özür dilerim. Ne iş olmaz Allah bağışlasın. Ama niye yaptın biliyor musun gerçekten? Niye? Kayfa. Şey. <laughs> Eyvallah sağ olasın. Sağ olasın. Selamünaleyküm. Boksum olur mu? Ay okay, ay Allah çıtlar mısın? Yok sağ ol. Sen sağ ol. Sen misin? Yok böyle. Adam göz yiyen kaç tane. Tamam. Aç onu yiyor Son paramı aldım bunu. Pul lazımsa vereyim. Çok sağ ol, çok sağ ol. Yemez atışı sen sağ ol. Eyvallah. de Mart'ta sana aldım. Bunu mu? Biliyor musun diye. Üçlük ya böyle hani. Ağzıma atıyorum böyle. Tadı olmuyor. Böyle... Normal böyle tıklayı o Yani çok... Tadı geliyor. Ne yani, tadı geliyor? Ondan ona tadı gelmeyin ne olabilir? Bir de çıt tadını attın ya onu elədin. Biliyor musun? Bak şimdi. Yapıyorum. Tadı almıyorum ama. Tadı Ben de böyleyim. Şiştiğim edeyim sen sen. Şiştiğim edeyim Yok oral değilsen dersin. He. arasın. tüy. Burada nerede? Tayfa. Evet. Çok güzel ya. Yok tamam, tamam. Tamamdır. sen. Yere atacağım, atmıyorum da yere atmayayım, arkaya atacağım. Hayranım, hayranım. Hayran mısın bana? Aa. Herkes bana hayran biliyor musun? Desim çekti çok. Kaç yaş mı var sen? 21. 20. 20. 20 yaş koca öyle Ben mi? Ha. Ha. Onu biraz. Kafa bende biraz çocuksu. Ben bilmiyorum. Ne, ne diyeyim ben? Prostici de cevabını oturduğun Allah'ın bir adam. Ben dedim otur. Profesör sen her çatın düzdür. Dersen marçıl dersen. Böyle bir şey Bizim sen əsəbə işləyir də o. Elə adamlar oldu ya səssə səbəb nə çıxdırır. Məndə elə birəs hüquq var. Amma sərdin. Hətta beləsəm də. Tamam. Belə qonpul və gedirik görəsən. Sən. Buç tam amma belə çıxdı da nə oldu ya belə elədim nə oldu? Yəni çəpə fərqi yoxdur. Başa düşmə. Bəlkə də. Heç bilmirsən. Niyə? Kaybol. Sən heç sadə, mən səndən deyirəm ki, səndən özün bil də. Başa düşsən məni. Ayıqdır da o dedim sən. Aç, ay. Yakıştır onu. Yakıştır onu. Ya baksana ya aç ya. Tamam. Ara baksana. Sen deyirem yakıştır onu. Borculuk neydi sen şimdi? Ne yapıyorum? Borculuk. Ama öyle mi? Sen diyorum ki aa Bak, ay, ne gülüp şimdi? Bak. Ne gülüp şimdi? Bak. Acıyor dur acıyor, acıyor acıyor dur. Kamera yakasın. Kamera yakasın. Dur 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 dur. Kamera yakasın. Kamera. Dur kolum acıyor. Dur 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 ay. dur. Ayy. Kolum acıyor ya. Buraya dur ki raya bak. Aç ya. Valla kamera yakasın. Valla kamera yakasın. sen sen. Allah Allah. Aynen kamera seç. Aha bak. Ne kamerası, kamerada, ben hep oynuyorum, sen sen sanmadın. Hey, benim az önce bana sordun ya, işi ne diyeyim senin? Hatırlıyor musun? Aha şey. mu? işte YouTube, kamera. Ne kamerası? Aha da yani YouTube'a video Şaka. açı Şaka edilsen en ciddi başka adam. Görsen böyle sen adam göreceğim ben de geldim hani 5 dakika bir muhabbet et hoş oldu. Çok mu sinirlendin? Sinirlendim. Sizinlerim Özür dilerim. O, ben hadi de tanıştırsan Sen dedim onu götür. Şurada yani sen başa düşmeli dedin. Özür dilerim. Problem yok da böyle polisten gel burda o o hareket diyor. Tamam. Ama Dedin gerçekten yani. yani. Gerçi sen niye atın, hani? Niye? Kayfa kamera ha. <laughs> ben sen dedim sen <laughs> ama <başlayamadım>. Adın <laughs> da, Problem yok Hüseyin dedim. Ne? Problem yok Berkay Bey memnun oldum. Böyle problem yoktu ama sen ben baştan dedim. Çok düzücündü. İlk başta bana dedi ki para yoksa para yiyelim yemek al diye. Sen adamsın. Çok sağ ol. Sen de adamsın. Ama böyle şeyler edersen sen de buraya ne zarar Burada böyle bir şeydi. Sağ ol. Eyvallah. Sağ ol. Buyur. Gençler bugünkü videonun sonuna geldik. Çekilecek son kalan de şu oldu. Bunu da artık yapmayacağım çünkü 3 adamda toplam 15 dakikanın üstünde video oldu. Fazlasına gerek yok. Fazlası bundan sonra. Reklamlar. Sizleri çok seviyorum. İzlemeyi beğenmeyi unutmayın kardeşlerim. Alttan çıkan Instagram'a, YouTube'a her şeyime abone olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.